Işıl! Işıl, açar mısın kapıyı? Işıl! Hadi Işıl, bırak da gireyim içeriye. Bak, eğer aramızda geçen o mesele yüzünden tavır yapacaksan özür dilerim. Tamam mı gerçekten? Yani biliyorsun, son günlerde hepimizin sinirleri çok bozuk. Sen de öyle üstüme üstüme gelince böyle bir şeyi nasıl yaptım anlayamıyorum. Hadi Işıl, lütfen aç şu kapıyı, hadi. Bak, bugüne kadar seni üzecek bir şey yaptım mı ben? Işıl, lütfen affet beni. Işıl.